Zinciri yaparken <clears throat> tam çizgiyi takip edeceksin.
Tabii ki. <clears throat> Aynen olacak.
Çizgiyle aynı yön olacak. Bastırarak Y yapacaksın.
Aynen. <clears throat>
Y'yi de tek yön sürteceksin.
Tabii. Bak bu zincir mesela <clears throat> ya toprağa değmiş. Şurası körelmiş mesela, ona göre. Evet. Gördün mü? Zincirin hem burasını aldık. Aynı şekilde hem de burasını buna göre aldık. Bak mesela şu an şu zincire Y atılmış. Şu an aşağıdaki çizgiye göre odaklarsak Y'mizi, bak zincirin üstteki boşluğu görüyor musun?
Evet.
Yani tırnak gibi alınmış, tırnak gibi Y atılmış. Bu, bu sana randıman vermez, o yüzden ağaçta böyle yan gider. Seni de zorlar. Burayı düzleyeceğiz şimdi. Gördün mü? Bak. Tam oturdu. Bütün zincir dişler birbirlerine orantılı olduğu zaman kesim daha rahat olur, yormaz. Bir de zincir düştüğü zaman şu ara dişlerini alacaksın birer tane. Şunlara da iyi atman lazım ki ağaca bu, bu aradaki dişler bu dişten yukarıda olursa batmaz.
Evet.
Onlara da yassı ile alman lazım bir kere.
Yarıyı geçince değil mi?
Yani mesela bu şu an bunlara fazla vurmasın. Bunun da burada izi vardır. Bunların da izleri var. Bak bu şuraya kadar inmesi lazım. Yani bunu yeni zincirde bir kere vurursun. Yeni ise bitene kadar bunu üç kere vurmuş olursun. Fazla vurulmaz buna. Eğer bunu çok bu dişten, bu orantıdan çok aşağıya Y atarsansa motor elinden kaçar gider.
Evet.
Bazı motorcular e, bunu çok yeğliyor ki daha hızlı kesin diye. Bu sefer de motor ağaçta şey yapar. E, çok derine battığı için bir anda e, zincir dönmez, zorlar. Ekseri kazaların kazaların şeyi de bundan olur. Çoğu kaza olur bunları. Mesela ağaçta hızlı keseyim derken buraları çok alırlar, ara dişleri. Çok aldıkları için de motor kendini tutamaz. Sadece bu dişlere yük biner. Bu dişlere de yük bindiği için motorun gücü daha çok şey olur. Bak bu diş mesela şöyle bak. Kötü olmuş. Düzelteceğiz şimdi.
Bir de parçaları büyük büyük söker. Sen dediğin gibi yaparsın.
Aynen, parçaları büyük söker. Bak bu tarafın yeğesini bitirdik. Tertemiz oldu.
Evet, şimdi öbür taraf.
Öbür tarafa atacağız.